Sevgili öğrencilerimiz, Fahri Utkan Bey benim bundan önceki öğretmenlik hayatımdaki öğretmen arkadaşım. Beraber çalıştık elektrik atölyesinde. 86'ya kadar beraberdik. Daha sonra o İngiltere'ye gitti, ben İtalya'ya gittim. Bıraktık okulları. Döndükten sonra tamamen bıraktık okulları ve özel sektörde çalıştık ikimiz de ama hala devam ediyor. Ben 99'da tekrar döndüm. Fahri Utkan Bey Federal Elektrik'te teknik danışman olarak görev yapıyor şu anda. Bize bugün ürünlerinin tanıtımını ve başka hocam bazı sorularınız olursa sorularınızı cevaplandıracak.
Bazı sorular olursa.
Peki kendisine ben bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Evet, Atilla Bey'in dediği gibi öğretmenliğim 8 senesi burada geçti. Ama öğrenciliğim de burada geçti. Bu okuldan mezunum aynı zamanda. 68'de başlamıştık, 71'de mezun oldum. Endüstri Meslek Lisesi'nden. O zaman Sanat Endüstrisi ismi. Elektrik bölümünden mezun oldum. Daha sonra işte yüksekokula gittik. Öğretmen olduktan sonra Turhal'da öğretmenlik yaptım 3 sene. Sonra buraya geldim. Burada da biraz yaptıktan sonra ayrıldım. Evet, bunlar açılmıyor. Bakalım abi.
Ben buradan çıkamam, kalkamam.
Sessiz olalım. Kapatalım. Ses. Evet.
5 dakikalık bir tanıtım var. Hem o tanıtırken hem de ben de konuşurum bu şekilde.
Federal Şirketler Grubu. Yapısında yer alan 6 ayrı şirketle Türkiye'nin önde gelen kuruluşlarından biri.
6 şirket diyor ama şu anda 15 şirket oldu.
Grubun lider şirketi Federal Elektrik. 1992 yılında Adapazarı'nda kurulan Federal Elektrik, kısa zamanda yalnızca grubun lideri olmakla kalmamış, alçak gerilim, koruma, kontrol ve ölçüm cihazlarının tasarımı, geliştirilmesi ve üretiminde Türkiye'nin de lider kuruluşu olmayı başarmıştır. İki fabrikanın kurulu olduğu 40 bin metrekare toplam alan üzerinde 440 çalışanıyla sürekli gelişmeyi esas alan Federal Elektrik, sektöründeki lider konumunu sürdürmeye kararlıdır. Teknolojik gelişmede süreklilik ve müşteri memnuniyeti, Federal Elektrik'te kalite politikasının önemli temel taşlarıdır. Tasarımdan satın almaya, üretim ve planlamadan üretim aşamalarının kontrolüne, depolama ve sevkiyattan eğitim ve satış sonrası hizmete kadar tüm süreçler toplam kalite anlayışı ve sistemi içinde envanter, üretim, kalite kontrol, satış ve maliyet hesaplama gibi modülleri olan gelişmiş ERP bilgisayar yazılımı yardımıyla yönetilmektedir. Federal Elektrik ürünlerinin ilk ortaya çıktığı yer, araştırma geliştirme ya da kısa adıyla Ar-Ge bölümüdür.
Görüldüğü gibi ürünler ilk önce bilgisayarda yapılıyor tasarımı. Ondan sonra prototip yapılıyor. Daha sonra kalıpta kendileri üretiliyor. Şu anda bilgisayar çalışması.
Dünyanın en gelişmiş bilgisayar sistemleri ve CAD/CAM yazılımlarından biri olan Silicon Graphics ve Unigraphics'in kullanıldığı araştırma geliştirme bölümünde üstün kaliteli ürünler konularında uzman ve deneyimli mühendisler ve tasarımcılar tarafından bugünün ve yarının ihtiyaçlarına geleceğin teknolojisiyle yanıt verecek nitelikte tasarlanır ve üretime hazırlanır.
Daha sonra kalıp yapılıyor. Şu anda kalıp yapılıyor.
Araştırma geliştirme bölümünde tasarlanan ve biçimsel olarak son şeklini alan ürünlerin, üretim sürecinin ilk basamağında ana gövde kalıpları ve tamamlayıcı parçaları üretilir. Federal Elektrik'te kalıp imalatından kaynak işlerine kadar bütün işlemler son teknoloji ürünü makine ve ekipmanlarla gerçekleştirilir. Kısa sürede hassas kalıpların üretildiği Shelby tel erozyon tezgahı bunlardan biridir.
Kalıp ve kaynak atölyelerinde hazırlanan yarı mamuller, yarı otomatik montaj bantlarına gelir. Federal Makine Anonim Şirketi'nin uzman ve tecrübeli mühendisleri tarafından tasarlanarak üretimi yapılan yarı otomatik üretim bantlarına gelen parça ve malzemeler bu bantlar üzerinde birleştirilerek bitmiş ürün haline getirilir. Ürünler bantlardan test edilmek üzere alınır. Uluslararası standartlara uygun olarak üretim yapılan Federal Elektrik'te bunun gereği olarak ürün test aşaması büyük önem taşır. Kısa devre testleri de dahil bütün test aşamaları çağdaş test sistemleriyle donatılmış laboratuvarlarda gerçekleştirilir. Kuşkusuz testlerin en önemlisi araştırma geliştirme çalışmalarına yön verebilmek, ürünlerin üstün kalitesinin sürekliliğini sağlamak ve kontrol etmek amacıyla yapılan kısa devre testleridir. Federal Elektrik Kısa Devre Test Laboratuvarı ülkemizde kurulan ilk kısa devre test laboratuvarıdır. Geçen zaman içinde söz konusu laboratuvarın bir benzerinin daha kurulamaması Federal Elektrik'e sektöründe haklı bir gurur vermiştir. Laboratuvarda kompakt tip devre kesici, yük kesici, güç kontaktörü ve otomatik sigorta gibi ürünlerin alçak gerilim kısa devre kesme kapasiteleriyle elektriksel ömür tip testleri yapılarak araştırma geliştirme bölümüne geri bildirim verilir. Federal Elektrik ürünleri 1994 yılından bugüne ISO 9000 kalite güvence sistemine uygun olarak üretilmektedir. Bu nedenle kaliteli ürünü ayırt edebilen dünya insanı Federal Elektrik ürün yelpazesini bütün dünyada tanınan haklı bir yere oturtmuştur. Bunun somut bir örneği olarak 1999 yılında Sakarya Kalder ve TSE tarafından düzenlenen bir organizasyonda kalite sistemini en iyi uygulayan firma olarak seçilen Federal Elektrik, ISO ya da açık adıyla Uluslararası Standartlar Başkanı Giomo Elias tarafından büyük ödülle onurlandırılmıştır. Federal Pazarlama. Türkiye genelinde 7
Şimdi filmin devamında diğer federal şirketleri de vardı ama ben o federal şirketleri kısaca size bahsedeyim. Bahsetmiş olayım. Çünkü federali ve ürünlerini tanıtmak amacıyla burada olduğuma göre onları da birkaç cümleyle tanıtayım. Federal Elektrik'ten sonra bir de Adelsan şirketimiz var. Bu Adelsan şirketimiz de Trenlerde vagonları ısıtma sistemi sağlayan bir ısıtma sistemi yapıyor. Federal makine var. Gerekli olan bütün aparatlarımızı ve makinelerimizi onlar tasarlıyor ve yapıyor ve yaptırıyoruz. Onların tasarımıyla. Federal Simon diye bir şirket kurduk yeni. 2 sene oldu. Anahtar, priz ve diğer evlerdeki aydınlatma tesisatı malzemelerini yapıyoruz. Simon'la beraber, yani İspanyol Simon şirketiyle beraber %50 %50 ortaklığımız, Tuzla'da o fabrikamız. Federal Motorlu Taşıtlar şirketimiz var. Onda da traktör alımını ve satımını yapıyoruz. En son kurduğumuz bir şirket var. En büyük şirketimiz olacak şu anda. Federal Elektrik'ten sonra tabii. Federal Elektrik motor şirketimiz. Federal Grubun motor şirketi Federal Elektrik. Biraz sonra göreceğiz ne kadar malzeme yaptığımızı. Uz Federal Gaz diye bir şirket kurduk yeni. Uz dediğimiz Özbekistan ve Federal'in beraber gaz şirketi var. Özbekistan'ın bütün doğal gaz altyapısını değiştireceğiz. Federal olarak değiştiriyoruz biz. Şu anda oradaki bütün hatlar herhalde demir boru. Onların hepsi değişecek. Bütün Özbekistan'daki hepsi polietilen boru olacak. Orada bir boru fabrikası kuruyoruz. Ve bütün kuracağız. Ve aynı zamanda doğal gaz sayaçları yaptığımız için de biraz sonra göstereceğim. Doğal gaz sayaçlarını değiştireceğiz. Bütün Özbekistan hükümetinin doğal gazlarını değiştireceğiz sayaçlarını. Ona ilaveten bir de LPG dönüştürme istasyonları kuruyoruz. Yine de Özbekistan'da. Bütün Özbekistan bize emanet edilmiş şu anda. Bu konuda doğal gaz bakımında %51 Federal'in, %49 Özbekistan hükümetinin bir şirketi olmak üzere. Şimdi Federal Elektrik kontrol, koruma ve ölçü cihazlarını geçersek, bu farklı şimdi bizim benim kendi, ha şurada. Tamam. Bilgisayar sistemleri devamlı değişiyor. En son ben Open Office'te çalışıyorum. Şimdi Open Office'te farklı burada. Microsoft'ta farklı onlar. Onun için biraz değişiklik oluyor. Federal Elektrik 3 çeşit cihaz yapıyor. Koruma, kontrol ve ölçü cihazları. Bunların hepsi de alçak gerilimde yapılıyor tabii. Alçak gerilim. Alçak gerilim kaç volttur acaba? Şimdi sizin biraz elektrik bilginizi ölçelim, ondan sonra anlatmaya başlayalım. Alçak gerilim kaç volt? 0 ile 380 arası. Sen? Kaç volt? 1 ile 1000 volt.
Evet, 1000'e kadar. 1000 voltluk gerilimlere kadar bütün elektrikte kullanılan hemen hemen bütün cihazları yapıyoruz. Şu anda yaptığımız cihazların çeşit olarak 3250 çeşit cihaz yapıyoruz. 3250 çeşit. Tabii bir tane diyelim ki açık tip devre kesiciler dediğimiz zaman bunun belki de 150 tane çeşidi var. Ama açık tip devre kesici veya alçak gerilim devre kesici isim olarak genel bir isimle birleşiyor devre kesici olarak. Şimdi burada birçoğu sizi ilgilendirir. Yani hangi, hocam hangi bölümü bu?
Bunlar elektrik ve Mehmet Bey.
Hangi bölüm arkadaşlar?
Hocam elektrik bölümünün şöyle söyleyeyim. Endüstriyel bakım onarım, kumanda, yüksek gerilim var. D5 hangisiniz siz?
O zaman bütün böyle işlerimiz, ürünlerimiz ilgilendiriyor arkadaşları.
Bütün sınıflar var.
Kısa kısa bahsedebiliriz. Burada gördüğümüz gibi alçak gerilim devre kesicileri, açık tip devre kesiciler, kontaktörler. Kontaktörlerde 3 çeşit kontaktör yapıyoruz. Alçak gerilim kontaktörleri, kompansasyon kontaktörleri ve yüksek akım kontaktörleri. Alçak gerilim güç kondansatörleri yapıyoruz. Kondansatörler. Paket şalterler, farklı farklı 7, 8, 10, 12 çeşit paket şalterimiz var. Yük kesicileri yapıyoruz sigortalı ve sigortasız olarak ve dikey yük ayrıcısı yapıyoruz. Aynı bu yük kesiciyle beraber. Röleler, biraz daha sizi ilgilendiren röle kısımları var. Reaktif güç röleleri var. Şu anda 3 çeşit rölemiz var. Yani bunlar mesela FX gördüğümüz Easy var ve FKR röleleri. Bunlar hepsi devamlı revize görerek en son duruma gelmiş durumda. FKR 240 rölemiz kompansasyon rölesi olarak şu anda piyasada tutulmuş vaziyette. Güç analizörü var. Faz koruma rölesi, zaman röleleri var iki çeşit. Termostat sayıcı var, numaratör. Bunlar elektronik tabii. Termik röle, aşırı akım rölesi, motor koruma, faz sırası ve sıvı seviye rölesi var. Toprak kaçak akım algılama rölesi, erken uyarı rölesi. Diğer bunlardan başka muhtelif ürünlerimize baktığımız zaman anahtarlı otomatik sigortalar, evlerimizde kullandığımız ve otomatik kumanda devrelerinde kullandığımız kaçak akımı koruma şalterleri var. Enerji sigorta altlıkları, buşonları, motor koruma şalterleri, akım transformatörleri. Trenler için otomatik ısıtma sistemi demiştik. Ölçü aletleri var. Ampermetre, voltmetre, frekansmetre ve multimetre. Ampermetre, voltmetre ve frekansmetrenin aynı zamanda analog ve dijital olarak ikiye ayrılıyor onlarda. Ve elektronik elektrik sayıcı. <clears throat> Bunları ilaveten son anda yaptığımız, ya daha doğrusu son zamanlarda yaptığımız doğalgaz sayacı var. Doğalgaz sayacı içinde En son 2007'nin sonunda sertifikasını almıştık. Türkiye piyasasında işte tam sürecekken bu Özbekistan hükümetinde anlaşmamız çıktı. Türkiye sürmeden tamamını Özbekistan'a ancak yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda en yakın zamanda 10.000 tane sayaç yetiştirmemiz lazım. Onun için yeni bir fabrika kurduk Tuzla'da. Organize sanayide. Orada doğalgaz yapıyoruz. Yakın zamanda bir iki ay içinde de yine aynı zamanda su sayacı yapıyoruz. Ön ödemeli su sayacı yapıyoruz. Elektronik yine. Yani kontörlü dediğimiz sistem. Ne kadar bu doğalgaz sayaçları da yine ön ödemeli olabiliyor. Yani kartlı sistem oluyor. Sayaçlarımızda da elektrik sayaçlarımızda da yine elektronik sayaçlarımızda da yine kontörlü smart kartlı sayaçlarımız var. İlk başta biz alçak gerilim devre kesicilerine başladığımız zaman devre kesicinin görevi nedir? Devre kesici biliyor mu arkadaşlar?
Motor koruma şalteri veya kompak şalter olarak gördüler.
Kompakt şalter, evet. Diğer bir ismi kompakt şalter. <clears throat> Şalter dediğimiz zaman devreyi açıp kapama görev gören eleman demek şalter. Ama termik otomatik devre kesici veya kompakt kesici dediğimiz zaman da bu sefer kesicilik görevi devreye giriyor. Otomatik olarak devrede bir aşırı akım oluştuğu zaman devreyi kesiyor. Hem kendini hem de devreyi koruyor. Yaptığımız alçak gerilim devre kesicilerinde iki farklı türde devre kesici üretiyoruz. Bir termik manyetik, hem termik koruması var hem de manyetik koruması var. Bir de elektronik devre kesiciler. Genellikle büyük devrelerde, yani sistemlerde, şebeke korumalarında ve jeneratör korumalarında genellikle elektronik devre kesiciler, motor korumalarında da ve düşük bina beslemelerinde de termik, manyetik, otomatik kesiciler kullanıyoruz, yapıyoruz.